Işık Ev Tekstil ve Züccaciye şimdi de çarşı şubesiyle hizmetinizde.
Seçkin markaların ev tekstil ve züccaciye ürünleri, özel hediyelik eşyalar, elektrikli ev aletleri, bebek grupları ve bisiklet çeşitleri hepsi bir arada cazip fiyatlar ve uygun ödeme koşullarıyla size en yakın Işık Ev Tekstil ve Züccaciye'de.
Işık Ev Tekstil ve Züccaciye Bahçeli Evler mağazası Sanat Okulu Caddesi numara on üçte.
Paşa Alanı mağazası Sıtkı Yırcalı Caddesi Ömür Sokak'ta ve
Çarşı Şubesi Anafartalar Caddesi Tevfik Sağlampaşa Sokak numara üçte.
Tanıtım amacıyla Cumhuriyet Halk Partisi İl Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenlendi. Büyük bir ilgi gören tanıtım toplantısında İl Başkanı Muzaffer Mavuk bir konuşma yaparak yeni başkanları açıkladı.
Bugünden itibaren Altı Eylül ilçemiz ve Karesi ilçemizin ilçe başkanları ve yönetim kurulunu basına açıklıyoruz. Kendileri tanıdığınız gibi Yaşar Evci, Karesi ilçesi ilçe başkanı, Haydar Çuhadar da Altı Eylül ilçe başkanı ve yönetim kurulu üyeleri. Ben kendilerine bugünden itibaren görevlerinden dolayı başarılar diliyorum. Başarılı olacaklarına inanıyorum. Şunu bilin ki basında bazı arkadaşlar, adaylar işte Türkiye şaşıracak, şu şaşıracak, şunu alacağız, bunu alacağız şeklinde hayali sözler söylüyorlar. Türkiye şaşıracak, gerçekten şaşıracak. Balıkesir'de, Balıkesir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayları, Büyükşehir Belediye Başkan adayı zaferi kazandığında Türkiye'ye şaşıracak. Şaşıracak diyenler de oy aldıklarında kendileri şaşıracak. Bunu tüm partiler bilsin ki Balıkesir'de büyükşehir ve ilçeler, merkez ilçeler ve diğer ilçelerde Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir zafer elde edecektir. Ben bunu burada sizlere kesin olarak söylüyorum bunu ve söz veriyorum, başarı Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacaktır.
Ardından Karesi İlçe Başkanlığı'na getirilen Yaşar Evci ve Altı Eylül İlçe Başkanı olan Haydar Çuhadar da kendilerini ve yönetimlerini tanıttılar.
İktidarın sürekli saldırısına uğrayan rahmetli İsmet İnönü, seçimleri kaybettiği gün bu benim en büyük zaferimdir diyecek kadar demokrattı. Birçokları ellerindeki iktidar gücünü asla devretmek istemezken o yetkilerini devretti. Bugün ise siyasi iktidar ileri demokrasi nutukları ile uygulamaya koyduğu baskıcı uygulamalarla hiç gitmemenin çarelerini aramaktadır.
İsa Karakaya, köy örgütlemeden ilçe başkan yardımcısı ve aynı zamanda köy örgütlemeden sorumlu yönetim kurulu üyemiz. Ahmet Akarçay, halkla ilişkiler ve esnaf sanatkarlardan sorumlu yönetim kurulu üyemiz. Altı Eylül ve Karesi ilçe örgütleri olarak Eylem birliğinde, fikir birliğinde ve güç birliğinde birlikte önümüzdeki seçimleri e, ülkemiz adına ve partimiz adına almak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Buna göre de davranacağız. Yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum.